bin dokuz yüz seksen iki yılında üretime başlayan Besaş Halk Ekmek Fabrikası beş yüze yakın satış bayisinde her gün üç yüz bine yakın ekmeği sofralarımıza ulaştıran Türkiye'nin en çok sevilen markalarından. Yıllık yetmiş milyon ekmek üretme kapasitesine sahip bu tesislerde tarladan sofralara uzanan lezzet yolculuğunu sizler için derledik. İlk olarak ekmeğin ana maddesi olan un laboratuvarda bir dizi analizden geçer. Analizleri başarıyla geçen unlar bu kez uzman ekipler tarafından onaylanarak depolara alınır. Burada özel eleme sisteminden geçerek kırk ve altmış tonluk silolara dolumları yapılır. Silolardan gelen un, su, sıvı maya ve tuz ilavesiyle yoğurma kazanlarında bir güzel yoğrulur. Yoğrulan hamurlar ön mayalanma için kazanlarda hava sıcaklığına göre kırk ila altmış dakika arasında dinlendirilir. Dinlendirilen hamur istenilen gramajda porsiyonlayan kesme tartma makinesine alınır. Porsiyonlanan hamur istenilen şekli alabilmesi için yuvarlama makinesine gönderilir. Hamur elastikiyet kazanması için ara dinlendirme makinesinde kısa bir süre daha dinlendirilir. Elastikiyet kazanan hamurlar şekil verme makinesinde istenilen boy ve genişliğe göre el değmeden son şekline getirilir. Hamurlar sıralama bandı yardımıyla mayalanacağı fermantasyon bandına dizilir. Yaklaşık otuz metre uzunluğunda ve otuz beş dakika duracağı fermantasyon hattında hamurlar yavaş bir şekilde ilerler. Bu hat üzerinde hamurun en iyi şekilde hacim alacağı ve kabuk kısmının elastikiyetini kaybetmeyeceği sıcaklık ve nem takibi yapılır. Mayalanması tamamlanan hamurlara otomatik bıçak veya yetkin personelle içerisinde oluşan gazın açığa çıkacağı alanı oluşturmak için küçük kesikler atılır. Artık pişmeye hazır olan ekmekler iki yüz iki yüz elli derece aralığındaki tünel fırınlara gönderilir. Bu fırınlardan çıkarken fıskiye yardımıyla nemlendirilerek sertleşmesi engellenir.
Bu aşama sonrası görünümü uygun olmayan ekmekler kalite ekibi tarafından ayrılır. Ekibin onayını alan ekmekler ise metal dedektörlerden geçerek nizami bir biçimde kasalara yerleştirilir. Ve böylece saatte on iki bin yedi yüz, günde ise yaklaşık üç yüz bin ekmek BESAŞ ekipleriyle mahallelerimizdeki bayilere en hızlı biçimde ulaştırılarak sofralarımızdaki yerini alır. Afiyet olsun.